Aslında abi dünyadan erkekleri temizlemek hakikaten bir gelişme sayılabilir.
İlkokul kavgaları.
Neyse, ben de bu bilimsel gelişmeyi kullanıp kadınları artık erkekliğe ihtiyaçları olmadıklarına ikna etmeye çalışırdım. Bunu yaparken erkeklerin kadınlara karşı şiddet uyguladığı ve ikinci planda bırakmaya çalıştığı gibi gerçeklerden yararlanırdım. Dünyadaki önemli mevkilerdeki kadınları ve önemli mevkilerdeki adamların eşlerini örgütledikten sonra dünyadaki erkek nüfusun azalması için bir dünya savaşı başlatırdım. Savaş sonrası oluşturduğum radikal feminist örgüt...
Tamam, erkekler yener ki.
Oo, oo.
Ha?
Hayır yani teke
<laughs>
Hayda.
tek düşün abi.
Peki tamam, üremek için erkeklere ihtiyaç yok da seks?
Abi aslında evet yani ayrıca
Strap-on diye bir şey var yani.
Abi Çinli robotlar falan çıkıyor ya. Kurtarır. 3-5 bir şey kurtarır yani.
Berkcan'ın çirkin dünyası ya.
Dokunursun falan biter yani. Hissedersin sonuçta. Zor bir şey değil.
Çin'de robot ne ya? Seks robotu mu var Çin'de?
Görmedin mi hiç? Evet, seks robotu falan çıkartmışlar. Ve bayağı robot konuşuyor falan filan.
Nasıl yani? Ne diyor mesela?
<laughs> Ah.
henüz biraz prototip döneminde daha.
Westworld'de daha var anladığım kadarıyla.
<laughs> Var abi tabii.
Aa, aa. Sen bir tanesin.
Daha yok işte, sen bir tanesi.
Hadi, hadi.
<laughs> Oy oy şuna ciddi mi?
Hayır hayır.
Savaş sonrası oluşturduğum radikal feminist örgütler sayesinde tüm dünya kadınlarına bu savaşı erkeklerin çıkardığını ve dünya barışı için tüm erkeklerden kurtulması gerektiğine ikna ederdim. Günümüzde...
Abi şimdi ülke başkanları erkek yani.
<laughs>
Erkek niye böyle bir şey kabul etsin abi?
Onların eşlerini manipüle ediyor işte. Onlar yataklarında öldürüyorlar eşlerini falan.
Evet.
O tarz bir durum var anladığım kadarıyla.
Evet, iyice böyle hardcore.
F for F Femdetta değil mi? Oo. Ne güzel oldu, güzel oldu bence.
F for FMDT'ye devam ediyorum. Günümüz savaşlarında fiziksel güç pek önemli bir unsur olmadığı ve bir hayli fazla olan kadın nüfusu sayesinde dünyadaki tüm erkekleri kısa bir sürede hüküm altına alıp benim önderliğimde dünyada sonsuza kadar sürecek olan kadın egemenliğini başlatırdım demiş Batuhan Peker.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Batuhan'ın yani Batuhan'ın planında ciddi bir sıkıntı var gibi.
Benim önderliğimde yalnız. Yine de.
Siz de fark ettiniz mi?
Evet yani.
Batuhan planı biraz anlamamış ya da.
Ve bu sayede herkes, tüm erkeklerden kurtulduk. Bir dakika. Son erkek olarak bitiyor.
Hayır, bence o bütün dünyadaki kadınlar sonra kaldırır abi üremeyi. Hepsini o şey yapar.